Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator ikide gerçek mi yalan mı serimize devam edeceğiz. Bu ara bu tarz gerçek mi yalan mıları sıklaştıracağımı, arttıracağımı söylemiştim. Yine yorumlardan e, aslında çok aylardır yazılıyordu ama yeni sıra geldi. Yeni yapma şansı olan bir gerçek mi yalan mı yapacağım sizin için bugün. Onun için güzel bir araba seçeceğim. Aslında benim kafamda Mercedes G T altmış üç S var. Hatta direkt ben bunu alayım arkadaşlar. Ya ben bu arabayı e, normalde çok seviyorum. Güzel araba gerçekten. Mercedes'in böyle sevdiğim nadir arabalar, arabalarındandır. Çok güçlü bir araba gerçekten. İnanılmaz hızlı. Biz bunu en son T altı yapmış mıydık abi? Yani sanki yapmamışız gibi geliyor. Eski hesapta T altı idi sanırım. Neyse, şimdi önce trafiği açıyorum arkadaşlar. Bu gerçek mi yalan mı da. Önce benim gitmem gereken nokta bir şeye uğramak istiyorum. Ee, atölyeye gitmek istiyorum. Arabamızın bir rengini değiştireceğim. Hem de araba T altı mı şu an değil mi onu bir anlayamadım ya. Bir dakika, tekrar bir bakacağım. Yani yok abi, T altısı bunun çok daha hızlıydı. Bu arabayı biz normal hale e, tekrardan getirmiş ya da işte hesap sıfırlanınca gidince e, bu da gitmiş belli ki. Ama birazdan kontrol edeceğim. Daha sonra gerçek mi yalan mı da bakalım ne yapacağız. Tahmininiz var mı? Varsa hemen şu an yapın. Bir kanala da bir öyle güzel bir like'ları gönderin videomuza. Bir abone olun. Bakayım. Tamam, olmuşsunuz. Evet, güzel. Şimdi aynen biz bunun T altısını dediğim gibi eskide yapmıştık ama bu maalesef bitti, eskide kaldı ama bunun T altısını da yapacağım arkadaşlar ilerleyen zamanlarda, merak etmeyin. Şimdi şunun rengini bir değişikliğe gidelim arkadaşlar. Daha sonra ne yapacağımıza bakacağım. Gerçek mi yalan mı da bugün bir görev üzerinden bir şey deneyeceğiz. Onun da ne olduğunu göreceksiniz. Şimdi bu arabaya güzel bir renk vermek istiyorum. Aslında bayağıdır kırmızı bir Mercedes kullanmadık. Mercedes'e kırmızı renk yakışıyor. Hatta direkt kırmızı yapacak abi. Uğraşmaya gerek yok. Direkt yapıyorum çıkıyorum. Çok güzel olacak rengi. Abi tabii kötü olur mu ya? Yani gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Yani bayağı güzel oldu. Şimdi arkadaşlar görevimiz ne biliyor musunuz? Ki görevimiz diyorum daha doğrusu. Yani bugün gerçek mi yalan mı da neyi test edeceğiz? Gerçek miymiş? Yalan mıymış? Beraber göreceğiz. Bugün poligon görevi var arkadaşlar, biliyorsunuz. Bir tane pol... Ha, geçtim ya. Şimdi şurada bir tane poligon görevi var. Bu poligon görevinde bir arkadaşınız demiş ki abi poligon görevine git. Silahı al ve daha sonra insanlara ateş ettiğinde onlar kaçışmaya başlıyor demiş. Ya ben öyle bir şey olduğunu sanmıyorum. Niye diyeceksiniz? Çünkü oyunda bu insanların öyle bir e, tepki verme olayı yok diye biliyorum. Yani öyle bir fizik yok, öyle bir sistem yok diye biliyorum aslında ama e, bakacağız var mı yok mu? Gerçekten ben ateş ettiğimde insanlar kaçacak mı? Onu öncelikle bir test edeceğim. Ne oluyor ya? Arabam geldi. Daha sonrasında da arabalara deneyeceğim.
Daha sonrasında polise deneyeceğim arkadaşlar. Polis arabasının gelmesini bekleyeceğim. Polis geldi, hatta bir tane geliyor. Polis geldiğinde polise de sıkıp bakacağım. Gerçekten polisler ya da insanlar kaçıyor mu görmüş olacağız. Şimdi ne diyor? Atış poligonuna davet edildiğin verilen süre içerisinde mümkün olunca hedefi vur. Hedef medef vurmuyoruz abi. Biz zaten bunları yaptık arkadaşlar. Şimdi bakın şimdi abi. Silahımı aldım arkadaşlar. Şimdi bak şurada bir tane bir kişi var. Dur o uzakta, yakında yok mu ya? Abi niye? Neyse şunun yanına gidelim. Bakın arkadaşlar. Tutuyorum. Hiçbir şey yapmıyor şu an. Ama bak şimdi. Gördünüz mü? <laughs> Aa, kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Harbiden kaçıyormuş. Ama duruyor şu an. Hani abi? Abi izler burada gözüküyor. Ne alaka ya? Abi kaçmıyor ki. Şuna sıkayım mı? Vurduğum gözüktü. Vallahi vurduğum gözüktü resmen. İzini gördüm yani sıktığım şeyin. Silahın merminin izini gördüm. Şuna sıkayım mı? Bak kaçıyor. Abi bunda bir sıkıntı var bu kadında ya. Bu kaçamıyor. Baksana bunda bir sıkıntı var. Bu kaçamıyor ama normal. Aha bak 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 bak. Vuramadım. Adam kaçıyor. <laughs> Abi resmen kaçıyorlar şu an için. Yani kesinlikle kaçıyorlar. Ama oradaki kadın bilmiyorum o tıkandı kaldı, yanında bir hata oldu herhalde. Onu boş verin bak şimdi. Geliyor mesela adam. Sıktım kaçıyor. Bak öbürü de döndü arkasını. Ona da sıktım o da kaçıyor. Hepsi kaçıyor arkadaşlar. İnsanlara silahla vurdun yani ateş ettiğiniz zaman kaçıyorlar ve bu da bir gerçek olduğunu görmüş olduk ama bu kadında bir sıkıntı var, ona bakmayın abi. O onda bir sıkıntı var. <laughs> Ona maalesef yapacak bir şey yok. Şimdi şuna mesela bir ateş edeceğim. Bak, bak boşa atınca kaçmıyorlar. İlla bak vuracaksın böyle. Bak vurdum kaçtı, gördün mü? Yani boş yere sıkınca kaçmıyorlar. Ama bak buradakiler kaçmaya başladı çünkü ona hedef aldım ya. Bak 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 hepsi kaçışmaya başladı. Abi denk getiremedik ya. Vay be. Vallahi böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Ya ben insanların kaçış olayının olduğunu bilmiyordum mesela bu oyunda. Şimdi mesela ben bu arabaya binebilir miyim silahla? Vallahi bindim. Dur şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bak şimdi bir tane polis arabası bulacağım arkadaşlar. Bir de polis arabasını deneyeceğim. Hatta ve hatta polis arabasından önce şimdi şöyle bir şey deneyeceğim hatta bakın. Arabalara sıkacağım arkadaşlar. Yani arabalara şöyle aldım silahımı. Dur. Dur dur dur.
Yok, araba e, bir tepki vermiyor. Bak insanlar da aslında kaçmıyor. Yani illa birine hedef alacaksın. Bak vurdum mesela, gördün mü? Vurduğum belli oluyor zaten. Ama mesela diğerleri biraz önce kaçmıştı. Bak şu an bu da kaldı. Abla kaçsana, silahla sıkıyorum ya. Hah bak şimdi kaçtı. Kaçıyor arkadaşlar. Evet, insanlar ateş ettiğiniz zaman insanlar kaçışmaya başlıyor kesinlikle. Ama şunu denememiz lazım. Merak ettiğim olay, polise deneyeceğim arkadaşlar. Yani polis kaçıyor mu? Onu da merak ediyorum. Ama bu gerçek mi yalan mı da e, poligon görevinden silahınızı alıp insanlara ateş ettiğinizde evet, insanlar kaçışmaya başlıyor. Bazıları kaçmıyor ama onlar da artık şeyle alakalı. O bozuk bozuk bir şekilde. Bak mesela şuna deneyeceğim. Dur abi, dur dur dur, kaçma. Bak şimdi buna sıkacağım, diğerlerini de kontrol edeceğim. Hepsi kaçıyor mu? Onu merak ediyorum. Aldım silahımı. Sıktım. Bu kaçtı. Bunlar duruyor. Bak mesela buradakiler duruyor. Bak boşa attığın zaman kaçmıyor. İlla tam çarpacak üzerine, gördünüz mü? Üzerine vurursanız kaçıyorlar. Bak şimdi. Bak bak hala kaçıyor bu. <laughs> Abi bu ne ya? Bak bu da kaçamıyor herhalde. Bunda da bozukluk var. Yani bu karakterle alakalı. Ama şöyle bir şey, diğerleri boşa kaçmıyor abi ya. İlla o vurduğun kişi kaçıyor. Yani gördüğüm o. Ama sonuç olarak bir silahla sıkıldığı zaman insan, yayalar neyse artık kaçmaya başlıyor. Bak hala kaçıyor. Bak biraz önce vurduğum kişi kafayı yedi. Nereye gideceğini şaşırdı şu an. Nereye gideceğini şaşırdı. Bak bu da kaçmaya başladı. Abi herkes kaçışmaya <laughs> başlıyor. Fena bir şey. Ama şu an denemek istediğim şey polis bulmam lazım. Bir tane polise sıkacağım. Belki yakalar bizi. Hani biz ateş ettiğimiz için belki bizi kovalar. Onlar da bir test etmek istiyorum. Ama önce bir tane polis bulmam lazım. Daha sonrasında deneyeceğim tekrardan. Vallahi çok değişik bir şey. Ben böyle kaçabileceklerini hiç tahmin etmiyordum açıkçası. Zaten söyledim. Yani kaçabilme ihtimalleri bana göre yoktu ama kaçıyorlarmış. Gerçekmiş meğerse. Şimdi bir polis bulalım önce. Şimdi bir polis bulalım. Daha sonra şu polisleri bir kızdırmaya çalışalım. Bakalım bize e, neler yapacak? Kovalayacaklar mı? Kovalamayacaklar mı? Hepsini göreceğiz arkadaşlar. Şimdi Allah vurdum orada. Abi polis de şimdi diyorum ya, valla bazen oluyor. Bulması çok kolay. Bazen de arıyorsun arıyorsun polis çıkmıyor abi ortaya. Bu da çok gıcık. Şu an henüz polis göremedim ben. Ee, başka başka neredesiniz ya? Abi bir polis bulmak zor mu bu kadar ya? Vallahi bu kadar zor olamaz ya. Gerçekten bu kadar zor olamaz. Arıyorum hala. Şu alt yoldan gidelim bakalım. Orada belki, belki olabilir. Belki olabilir.
Hala yok. Hala yok. Ha gayret. Ha gayret. Neredesiniz acaba? Yani abi nereye gitti bu polisler ya? Ben sıktım diye acaba onlar da mı kaçtı? <laughs> Öyle bir şey olabilir mi? Bilmiyorum ama şu an e, polis göremiyorum ben ortalıkta. Ciddi ciddi göremiyorum ya. Vallahi şu an e, yok ya. Bir tane polis olsa bir sıkıp deneyeceğim. Çünkü onu merak ediyorum ya. Polisler tepki verebilir mi? Acaba ben sıkınca onlar peşimize düşüyor mu? Onu merak ediyorum birazcık. Onu bir görebilirsem çok güzel olacak. Şu polislerin olduğu tarafa doğru gidelim. Bakayım burada belki varlardır. Yok abi. Şeye geldik. Poligonun olduğu yere geldik yine ya. Vallahi gele, bulamıyorum ben polis şu an. Bir tane olsa deneyeceğim. Hemen anlayacağız zaten ya. Ama bu gerçek mi yalan mı? Gerçek. Onda sıkıntı yok arkadaşlar. Gerçek çıktı. Vallahi değişik. Yine yazın. Bu tarz istekleri yapacağım. E, yapıyorum da zaten. Ama şunu bir önce ben polisle bir test etmek istiyorum. Çünkü o önemli. Eğer polis kovalıyorsa abi çok çok süper bir şey olur ya. Çok eğlenceli olabilir yani, söyleyeyim size. Ama önce onu bir görmem için polis bulmam lazım. Polis de bulamıyorum resmen. Yani neredeler? Ne yapıyorlar? Ne, ne yapıyorlar belli değil abi ya. Vallahi belli değil. Şu an hala göremiyorum. Hadi abi ya. La bir tane polis zor mudur ya bu kadar? Vallahi bir tane polis istiyoruz alt üstü. Ama yok. Şaka gibi. Vallahi şaka gibi. Bir adet polis yok mudur be? <laughs> Abi bir polis lazım ya. Allah. Abi. Haydi artık. Haydi artık. Haydi artık. Neredesin? Neredesin? Lan niye yok ya? Allah Allah. Abi normal değil bu ha şu an. Ben söyleyeyim size bak. Bu kadar hiçbir zaman aradığımızı hatırlamıyorum bu kadar uzun süre. Yani bir şekilde çıkıyordu ya. Ama şu an ciddi ciddi yok. Vallahi yok yani. Yalandan yapmıyorum. Gerçekten yok şu an. Bu araya bakmadık ama bu araya bir bakalım. Ee, şu bazen şu sağlı sollu gidiyorlar ya. Gerçi burada yok. Olsa radarını görürdüm. Allah Allah. Abi. Yani ne zorladın ya? Bir kere deneyeceğiz alt üstü abi. Bir kere deneyeceğim. Polis kovalıyor mu? Kovalamıyor mu? Ne yapıyor? Bir görmem lazım. Ha bu gerçek mi yalan mı dahil değil bu. Ama ben denemek istiyorum. Aklıma geldi ekstra olarak. Yani olursa çok güzel bir şey. Bence olması lazım abi. Polis ateş ediyorsan kovalasın yakalasın seni zaten. Olması lazım öyle bir sistemin. İnsan kaçıyorsa polis de kovalasın. Umarım vardır diyorum. Bak umarım vardır. Bilmiyorum olup olmadığını. Umarım vardır sadece.
Ama polis bulamıyoruz. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. Polis yok abi ortalıkta. Abi ben sıktım diye gitmiş olabilirler mi ya öyle bir şey? Öyle bir şey olabilir mi? Şu an çünkü başka açıklaması yok bunun. Bir adet dahi polis yok. Bir tane bile yok şu an. Sıfır. Ve yaklaşık bir beş altı dakikadır geziyorum. Hiç böyle olmamıştı. Yani normalde iki dolanırız çıkardı hemen. Şu an polis bulamıyoruz ya. Allah Allah. Niye böyle bir şey oldu şu an? Abi çok garip. Vallahi çok garip şu an. Çok enteresan bir durum var. Ne olduğunu kestiremiyorum. Yani niye böyle olduğunu anlayamadım. Neden hala polis yok? Çok garip. Abi geziyorum ya paso. Ama yok. Vallahi ben mi gözümden kaçırıyorum diyeceğim de mümkün değil. Zaten radarını görürüz sol üstte. Kovalar zaten direkt. Ama yok abi. Yani yok yok yok. Harbiden yok ya. Allah Allah. Bir alakası var mı diye düşünüyorum işte bu olayla. Yani şeyle. Ee, ateş etmemizle bir alakası var mı bu durumun? Oyundan polisleri mi sildik? Ne yaptık ya? Allah Allah. Abi nasıl olur ya? Yani oyundan polisi silemedik. Silmedik inşallah. Öyle bir şey yapmadık. Abi normalde şimdiye gelmesi lazımdı. Yani beş yüz kere çıkması lazımdı. Şu an var ya şok ya. Ben şok. Cidden ben şok. Allah Allah. Abi polis kapı aç diye bir şey de yok yani. Bir şey kapatıp açmadım da yani. Hepsi ortada. Abi bir tur daha atacağım. Hala yoksa bu iş var bu işte diyeceğim. Yani gerçekten bir iş var bu işte diyeceğim. Bir iki tur sonra hala çıkmazsa bir de şöyle ağaçlara vurmasam var ya öyle güzel olacak ki. Öyle güzel olacak ki. Bakalım. Ama ben bulamayacağımızı düşünüyorum. Cidden yok. Cidden yok. Bu ne ya? Abi ilk defa böyle bir şey oluyor şu an. Bak vallahi izleyenler bilir, hiç bu kadar polisin olmadığı bir zamanı hiç hatırlamıyorum. Bak çok ciddiyim, hatırlamıyorum. Hiç böyle bir şey olmamıştı. İlk defa oluyor böyle bir şey. Abi nasıl olur ya? Ben anlamıyorum ki. Nasıl olabilir böyle bir şey?
Allah Allah, Allah Allah. Yani vallahi yok abi. Ben artık daha fazla boş boş aramayayım diyorum, tamam mı? Bizim diğer taraftaki o villaya kadar gidelim, havuzlu yere kadar. Eğer hala yoksa orada bitireceğim arkadaşlar. Gerçekten oyundan polisleri sonsuza kadar silmiş olabiliriz şu an. Yani bilmeden yaptık ama öyle bir şey yapmış olabiliriz. Farkına varmadan böyle bir e, olay yapmış olabiliriz. Yani abi bu kadar polis olmaması hiç normal değil şu ana kadar. Şimdiye çoktan polis karşımıza çıkması gerekiyordu çünkü. Hiç bu kadar uzun sürmemişti. Gerçekten sürmemişti. Nasıl oldu böyle bir şey? Düşünüyorum. Gerçekten aklıma gelmiyor. Hiçbir şey yapmadık farklı. Yok. Kesinlikle yok arkadaşlar. Kesinlikle yok ve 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 oyundan resmen polisler silindi. Bence bu gerçek mi yalan mıyı siz denemeyin arkadaşlar. E, denerseniz polis molis kalmıyor gördüğünüz gibi ve ee, polis yok. Anlamadım gitti. Düşünüyorum yine anlamıyorum. Yine aklıma bir şey gelmiyor. Polis molis yok arkadaşlar. Oyundan hepsini sildik gitti valla. <laughs> Ama bu gerçek mi yalan mı? Gerçek çıktı. Ona bir diyecek bir şey yok. Güzeldi. Devam edeceğiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.